Hak ediyorum Can bence. Bir de unuttuysanız eğer torununuzun resmi.
Ah, demek karşılıklı kartlarımızı masaya açacağız, öyle mi Gül?
Senin elinde ne kartı var ki Nermin teyze?
Ultrason kartı. <laughs> Buyurun. Rest.
Ne, ne, Nermin bu ultrason... Bu, bu ultrason...
Yes! Hamileyim Mahir, hamileyim. Hem de ikizimiz olacak. <laughs> Senin elinde ne var? Tekli. Benim elimde ne var? İkili. İkili tekliyi alır. I am the winner. En iyi el bende. I am the gebe. <laughs> Gebe.
Bırak o erikleri.
Karımın canı erik çekti de baba.
Benim karımın da canı erik çekti. Sizde bir kilo vardı zaten.
Yemiş onları, ne yapayım? Ne diyeceğim ben şimdi karıma?
Ben karıma ne diyeceğim? Vermem eriklerimi. Çık dışarı kendine erik ara.
Bu saatte nereden bulacağım baba erikleri?
O zaman iki kilo alaydın amatör baba.
Yapma baba.
Yaparım, ver.
Vermem.
Vereceksin. Ben senin babanım.
E ben de babayım artık. Ne yapayım? Bak, bak. Vermem. Bak, bak baba, bak, bak babam, babamsın.
Fena yaparım.
Bak, babamsın.
Baba bak çarparım iki tane.
Bu yaştan sonra ne çocuğu? Kafayı mı yedi bunlar?
Ay pardon.
Hadi, hadi.
Nermin'im.
Pardon, erken mi oldu?
Yok. Ya, tam bitti.
Ee, oley be!
Ah,
Ya talibim çıktı.
Hadi.
Acaba bu ken... Bu ken...
Ben de size söyleyeyim. Hadi.
Kartını değiştirin. Buyurun. <laughs> Buyur sana göstereyim önce Ferdi Bey. Mız.